Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda bu görmüş olduğunuz patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Bu patiğimi yapmak için gördüğünüz gibi bir bordo bir beyaz ipim var. iki numara bir yetmiş beş tığım var. Şimdi geçelim yapımına. Bu patiğim yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklara göre. Sizler daha büyük yapmak isterseniz sayıları fazlalaştırabilirsiniz. Patiğimi sihirli halkaya başlıyorum. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Sihirli bir halka oluşturuyorum. üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tığın başına dolayıp halkamın içine on iki tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde on ikiye tamamlıyorum. on iki tane trabzanı yaptım. İpimi çekip sıkıştırıyorum. üç tane zincir çekmiştik. Tam onun üzerine batarak geçiş tekniğiyle geçiş yapıyorum. Tekrar üç zincir çekip trabzan yapmaya devam ediyorum. Şimdi bir tane trabzan yaptım. İkincisine çift yapıyorum. Aynı yere bir trabzan daha batıyorum. Tekrar bir trabzan tekli, İkincisine çiftli yapıyorum. Bir yaptım, bir trabzan daha aynı yere yapıyorum. Bir tekli bir çiftli olarak bu sıramı da tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. Yine zincirin tepesine batarak geçiş yapıyorum. Tekrar üç zincir çekip trabzana başlıyorum. İkinci sıramı da arkadaşlar burayı saymıyorum. Bu ikinci sırayı da yine aynı şekilde bir tek bir çift yapıyorum. Şimdi çift yaptım, bir tek trabzan yapıyorum. Tekrar çift trabzan yapıyorum. Aynı yere iki sefer trabzan yapıyorum. Böylelikle arttırmalarımıza devam etmiş oluyoruz. Şimdi bir tek bir çift olarak bu sıramı da tamamlıyorum. Bir tek bir çift bu sıramı da tamamladım. Geçiş yapıp tekrar yine üç zincir çekip devam ediyorum. Bu sıramda da iki tek bir çift yapıyorum arkadaşlar. Şimdi iki tane tek trabzan yaptım. Üçüncüyü aynı yere iki tane trabzan yapıyorum. Tekrar iki tek trabzan.
Üçüncüyü yine iki tane trabzan yapıyorum. Aynı yere iki kere batıyorum. Bu sıramı da böyle tamamlayıp bir dahaki sıramı da dört tekli bir çiftli yapıyorum. Sonra modele geçiyorum. Bu şekilde yapalım arkadaşlar. Bu sıramı da tamamladım. Şimdi modele geçeceğim arkadaşlar. Benim patiğimde elli iki tane trabzan var. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş sırayı tamamladık. Şöyle bir anlatayım. Sihirli halkaya on iki tane trabzan yaptık. Ondan sonra bir tek, bir çift, bir sıra yaptık. Tekrar bir çift, bir sıra yaptık. Bir tek, bir çift, iki sıra ördük. Ee, bu sıramızı, dördüncü sıramızı iki tek, bir çift yaptık. Son sıramızı dört tek, bir çift yaptık. elli iki trabzan oldu patiğimde. Bu bana yeterli arkadaşlar. Sizler daha büyük yapmak isterseniz bu artırmaya devam edebilirsiniz ya da bu son sırayı üç tek bir çift yapabilirsiniz. Şimdi beyaz ipimle modele geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir, iki, üçüncü trabzana batarak bir, iki, üçüncü trabzana batarak trabzan yapıyorum. Çektirmiyorum, tığımda tutuyorum. Tekrar bir daha yapıyorum. Bu şekilde beş tane trabzan yapıyorum. dört oldu. beş tane yapıp hepsini birlikte çektiriyorum. Bir zincirle bağlıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çekip bir, iki, üçüncüye batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tığımın başına dolayıp bir, iki, üçüncü trabzana batarak yine beş tane trabzan yapıyorum ama çektirmiyorum. Hepsini birlikte çektiriyorum. Sonunda dört, beş hepsini birlikte çektirip bir zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir, iki, üçüncüye batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tığımın başına doluyorum. bir, iki, üçüncüden çıkıp bir trabzan, iki trabzan, üç trabzan, dört trabzan, beş trabzan yapıp hepsini birlikte topluyorum. Bir zincirle tutturuyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir, iki, üçüncü trabzana batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir, iki, üçüncü trabzandan yine beş tane trabzan yapıyorum. Hepsini birlikte çektirip bir zincirle kapatıyorum. Burada son modelimi dörder trabzan batacağım arkadaşlar. Burada fazla trabzanlarım geldi. Sayıları yetmedi. bir, iki, üç, dördüncü trabzana batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir, iki, üç, dört, beşinci trabzana modeli yapıyorum. Bu şekilde yapınca modelimiz tam uyuyor arkadaşlar. iki üç tane trabzan fazla geldi modelimizde. Şimdi bu beşer zincirin üzerine beşer sık iğne yapıyorum. üç, dört, beş. iki, üç, dört, beş. Diğer beş zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Modellerin tam tepesine bir sık iğne yapıyorum. Öbür e, tarafa geçiyorum. Tekrar iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Beyazla sık iğnemi tamamladım. Bordo ile modele devam ediyorum. Buradan bir ikinci sık iğneden çıkıyorum. bir, iki, üç zincir çekip burada da yine beşer tane trabzan yapıp hepsini birlikte topluyoruz.
iki, üç, dört, beş zincir çekip bu sefer modelimizin tepesine batıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip buradan şu ortayı saymıyoruz. Oraya beşinci, üçüncü gelecek arkadaşlar. bir, iki, iki sık iğneden çıkıyoruz. Tekrar iki, üç, dört, beş tane sık iğne, trabzan yapıp, pardon beş tane trabzan yapıp hepsini birlikte çektiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip burada modelin tam üzerine batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip şöyle bir, iki buradan batarak beş tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üçüncüyü tam bu sık iğnenin tepesine batıyoruz. üç, dört, beş. Hepsini birlikte çektirip bir zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip modelin üzerine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip şuradan başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üçüncü sık iğneye bat-, batıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Hepsini birlikte çektirip bir zincir çekiyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Şimdi yine zincirlerin üzerlerine beşer sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı modelin tepesine batıp Tekrar öbür zincire geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı modelin tepesine batıyorum. Tekrar devam ediyorum arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi model bu şekilde. Bir dahaki beyazımızla şuralara model yapacağız. Buraya e, zincir batacağız arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır model. Bu şekilde bir, iki, üç, dört beyaz. Ondan sonra bir tane yine bordo yapıp patiğimizin bilek ayrımını yapacağız. Bu şekilde ben örmeye devam ediyorum. Patiğimin uç kısmını tamamladım arkadaşlar. Şimdi bilek ayrımı yapacağım. Şöyle şu modelden şu modele kadar yine sık iğne devam ediyorum. Buradan ileri trabzana başlayacağım. Beni buraya kadar izlediyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şu sık iğne yaptığım yer ön ayrımı için kalıyor, bilek ayrımı için. Şimdi buradan zincir çekerek trabzan yapmaya geçiyorum. bir, iki zincir çekip dibine batarak trabzana başlıyorum. Burada iki, dört, beş trabzan yaptıktan sonra şöyle bir işlem yapıyorum. Bir kere batıp bir de karşıya batıyorum. İkisini birlikte çektiriyorum. Aynı işlemi burada da yapıyorum arkadaşlar. Şu sık iğne battığımız şu köşelerde.
Yine buraya geldim. Aynı şekilde bir batıyorum, çektirmiyorum. Bir daha batıyorum. İkisini birlikte topluyorum. Şuraya kadar trabzan olarak devam ediyorum. Bu sık iğne yaptığım yere geldim. Şimdi buradan iki zincir çekip geri dönüyorum. Toplamda kırk bir trabzan var. Şimdi patiğimde kırk bir trabzanı on iki sıra öreceğiz arkadaşlar. on ikinci sırada topuk yapımı için sık iğne işlemimiz var. on iki sıra örelim. Bu ikinci sıram oluyor. Buraya kadar örüp buradan geri döneceğim. Buradan geri dönüp şu tarafını patiğimizin örüyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle ikinci sıram on sıra daha böyle örüp geliyorum. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. on ikinci sıradayım. Patiğimin iç tarafındayım. Şimdi on ikinci sırada on yedi tane trabzan ördüm. yedi tane trabzanı sık iğne yapıyorum. Tam topuğa gelecek yeri burası patiğimin. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bundan sonraki trabzanları başa kadar trabzan olarak örüyorum. Bir sırada geri örüp geliyorum. Sık iğnelere gelince topuğumuzu birleştirmeye yapacağım. Bu sıramı tamamlayıp bir sırada geri örüp geliyorum. Bir sıra gidip bir sıra geri örüp geldim. Bu son trabzanım. Burada yedi tane sık iğnemiz vardı. Onları topluyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört tane birlikte alıp hepsini birlikte çektiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar yine aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört tane birlikte çektiriyorum. Bir zincir çekip patiğimi ikiye katlıyorum. Burası patiğimin iç tarafı, burası dış tarafı arkadaşlar. Şöyle sık iğne yaparak eklemeye başlıyorum birbirine.
Ben on iki sıra ördüm arkadaşlar. Sizler eğer örerseniz ayağınıza giyin, topuğunuza geldiyse o sık iğne işlemini yapıp tekrar böyle birleştirme işlemini yapabilirsiniz. Örgü işleri el elde iplerle değişebiliyor. İpler kalınsa daha az sıra örebiliyorsun. İnceyse daha çok sıra örebiliyoruz. Böyle bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna kadar yaptım. Bu son sık iğnem. Şöyle çevirip patiğimi topuğu olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi bu ipimi kesip beyaz ipimle kenar oyasına devam ediyorum. Kenar oyasını bir sıra önce sık iğne gidiyorum beyaz ipimle. Şu şekilde bir sıra böyle tamamlıyorum. Tekrar pipirik oyası üzerine geçeceğim. Bunu böyle tamamlayıp geliyorum. Sık iğnelerimi tamamladım. Şimdi kenar oyasına geçiyorum. bir, iki, üç zincir çekip dibine batıyorum. Buradan bir ikinci sık iğneye batıp tekrar bir, iki, üç zincir çekip yine dibine batıyorum. İlkine batmıyorum. Bir sık iğne atlıyorum. İkinciye batıp tekrar üç zincir çekip dibine batıyorum. Gördüğünüz gibi bu da çok kolay. Bunu da böyle sıra sonuna kadar yapıp geliyorum.
Kenar oyamda oldu arkadaşlar. Şimdi ayağımı giydirip bir bakalım. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok memnun olurum. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.